Esselamu aleyküm kardeşlerim. Yine önemli bir videoyla karşınızdayız. Maalesef son zamanlarda insanların hafızası körelmeye ve kurumaya başladı. İnsanlar aşağıdaki metinleri bile ezberlemeye çalışıyor ya da herhangi bir eşyasını nereye koyduğunu hatırlayamıyor. Bellek, öğrenilenlerin zihinde saklanabilmesi ve gerektiğinde hatırlanabilmesi yeteneğidir. İnsan beynine göre, insan beynine milyonlarca sinir hücresi yerleştirilmiştir. Allah, vesile olarak yarattığı bu sinir hücreleri sayesinde insana bilgi dolu kütüphaneleri öğrenme ve bunları zihninde saklama yeteneğini vermiştir. Hafızayı zayıflatan nedenler olduğu gibi onu güçlendirecek eylemler de vardır. Mesele çalışmak değil, yanlış kullanmak veya atıl bırakmaktır. Beyin çok çalışmaktan yorulmaz, aksine çalıştıkça gelişir ve daha verimli hale gelir. Beyni yoran, körelten çalışmak değildir, boş durmak, düşünmemektir. Eğer tefekkür ışığı doğru şekilde çalıştırılmazsa körelmeye başlar. Ne yazık ki her geçen gün gelişen teknoloji insan beynini belirli kılıyor. Günümüzün öğrencileri hesap makinelerine ve bilgisayarlara güveniyor ve çarpım tablosunu ezberleme ihtiyacı bile duymuyorlar. Bu, hazırlık nedeniyle beyni pasif hale getirir. Kişi mutlaka teknolojik imkanlardan faydalanmalı ama aynı zamanda dengeleri bozmamaya da dikkat etmelidir. Örneğin, hafızasını ihmal edeceği için kesinlikle basit işler için bilgisayar kullanmamalıdır. Değilse sürekli navigasyon kullanmak bu duruma örnek olabilir. İnsanlar ezberlemekten ziyade öğrenmeye önem vermeli ve buna yoğunlaşmalıdır. Ancak bazı metinleri ezberlemenin de akla çok faydalı olduğu, örneğin Kur'an-ı Kerim ezberlemek gibi hafızayı güçlendirecek eylemlerin de göz ardı edilmemesi gerekir. Düzenli bir hayat, prensipli çalışmak, faydasız işlerden uzak durmak, yeteri kadar uyumak, yani çok uyumamak, gözü haramlardan uzak tutmak, af ve zikirle dağ gibi manevi tıkanıklıkları gidermek, sistemli düşünmek, sürekli aklı egzersiz yapmak. Öte yandan uzmanlar bazı besinlerin beynin işleyişini doğrudan etkilediğini de vurguluyor. Kahvaltı alışkanlığı olmayan kişilerde performansı artırdığını ve konsantrasyon kaybı yaşandığını belirtiyorlar. Unutkanlığı yenmek ve hafızayı güçlendirmek için kuru üzüm gibi beynin ana yakıtı olan glikoz içeren besinleri de öneriyorlar. Mesela salih seleflerden bazıları da hafızayı kuvvetlendirmek ve unutkanlığı azaltmak amacıyla bazı dualar okurlardı. Ayrıca hafıza geriliği ve Kur'an-ı Kerim ezberleyememekten şikayetçi olan kişileri de aşağıdaki hadiste anlatılan dört rekatlık namaza ve ardından da bir sonraki namaza yönlendirdi.
Bir gün Hazreti Ali, Resulullah'ın yanına gelerek Kur'an-ı Kerim'i ezberleyemediğinden şikayetçi oldu. Göğsümden uçup gidiyor. Efendimiz ona şöyle buyurdu. Cuma gecesi teheccüd namazını kıl, bu gece meleklerin şahit olduğu ve o anda yapılan duaların kabul olduğu zamandır. Eğer o saatte kalkamıyorsanız, gece yarısı veya gece yarısı kalkıp dört rekat namaz kılın, birinci rekatta Fatiha ve Yasin okuyun, ikinci rekatta Fatiha ve Yasin okuyun. Üçüncü rekatta Fatiha ve Secde surelerini, dördüncü rekatta Fatiha ve Mülk surelerini okuyun. Bu namaz ikişer ikişer kılınır. Namazı bitirince Cenab-ı Hakk'a hamd et, bana ve diğer peygamberlere salat eyle. Allah'tan bütün müminler için bağışlanma dileyin. Okuduklarınızın ardından şu duayı okuyun. Allah'ım, yaşadığım sürece beni günahlardan arındır. Faydasız işlere kalkıştığım için bana merhamet et ve bana faydalı şeylere bakmayı nasip et. Benden memnun olmanı sağlayacak. Ey gökleri ve yeri yaratan yüce Allah'ım, ey Rahman ve Rahim olan Allah'ım! Yüzün nuruyla, yüzünün nuruyla, kitabını bana öğrettiğin gibi ezberlemeye beni de muvaffak kıl ve senin razı olacağın şekilde okumamı bana nasip et. Ey gökleri ve yeri yaratan, gözlerimi aydınlatacak kitabını okumamı yalnızca sen yardım edebilirsin. Onu bana her konuda yalnızca sen verebilirsin. Bunu başaracak güç ve kudret yalnızca büyük ve yüce Allah'tandır. Ya Ali, üçüncü veya yedinci cuma gecesi dediklerimi yap, Allah'ın izniyle duan kabul olur. Beni hak ile gönderen Allah'a yemin ederim ki, bu duayı yapan hiçbir mümin, duasının kabulünden mahrum kalmamıştır. İbn Abbas, Allah'a yemin ederim ki, Cuma gününün beşinden veya yedisinden sonra Hazreti Ali tekrar Resulullah'ın yanına geldi ve şöyle dedi. Ya Resulallah, ben kırk beş ayet ezberlerdim. Ancak kendi kendime okuyunca unutuyorum. Bugün artık okuyabiliyorum. kırk kadar ayet öğreniyorum ve bunları kendi kendime okuduğumda sanki Allah'ın kitabı gözlerimin önünde duruyor. Sanki duruyormuş gibi görünüyor. Geçmişte hadis dinliyordum ama bugün dinledim ve en son istediğimde bir harfini bile kaçırmadan anlatabilirim. Bu sözler üzerine Peygamber Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellem Hazreti Ali'ye şöyle buyurdu. Bu sözler üzerine Peygamber Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellem Hazreti Ali'ye şöyle buyurdu. Ya Ali, Kabe'nin Rabbine yemin ederim ki sen müminsin dedi. Değerli dostlarım, küçük bir hatırlatma yapmak istiyorum. Videolarımıza göstermiş olduğunuz ilgiden dolayı çok teşekkür ederim.
Allah sizden razı olsun. Fakat şöyle bir durum var. Kanalımıza gelen izleyicilerin yüzde seksen sekizi abone olmayan kullanıcılardan oluşmakta. Sizden ricam kanalımızı daha yukarıya taşımayı, daha fazla kardeşimize ulaşmak için kanalımıza abone olmanızı istirham ediyorum. Belli mi olur? Belki Müslüman olmayan kişilerin de Müslüman olmasına vesile oluruz. Efendim, sürçülisan ettik. Afola. Yeni bir programda buluşmak ümidiyle hepinizi en emin olan Allahu Teala'ya emanet olunuz. Esselamun aleyküm ve rahmetullahi ve berekatuhu.